İşte geliyor. Şunlara mı? Aç kapıyı çabuk. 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 Kes sesini hadi. Bırak. Hadi kapat. Anam benim. Kes sesini.
Nasıl? Nerede buldun onu?
Orman bekçisi görmüş. Birileri hırpalayıp atmışlar bir çukura. Kendine geldiğinde karakoldaymış. Polislere benim ismimi vermiş. Ben de başka gazeteciler duymadan alıp getirdim buraya.
Çok iyi yaptın.
Çok içmiş, hala içkinin etkisi altında. Üstelik hırpalanmış da. Tecavüze uğramış.